Sayın misafirlerimiz, uzun yıllardır özlenen bir sanat olayına İstanbul'umuzda ilk kez bu gece sizlerin değerli huzurlarınızla tanık oluyoruz. Cumhuriyetimize ellinci kuruluş yıl dönümü armağanı olarak sunulan İstanbul Festivali uzun bir çalışma ve çaba sonunda gerçekleşebildi. İlk İstanbul Festivali'nin Cumhuriyetimizin ellinci yılında yapılması, güzel sanatlara büyük önem veren Atatürk'ün ruhunu şad edecektir. Dileğimiz bu tür gösterilerin ülkemizin kültürüne giderek daha çok hizmet etmesi, umudumuz gelecek yönetici ve kuşakların bu başlangıcı büyük başarılara ulaştırmalarıdır.
Efendim, biz bildiğiniz gibi beş festival gerçekleştiriyoruz. Sinema, tiyatro, müzik, caz ve bienal. Ve gerçekten de dünyada beş uluslararası festival yapan başka bir kurum yok. Çok mutluyuz ki bunların hepsi A sınıfı festivaller oldular. E, ve içlerinde mesela bildiğiniz gibi müzik festivali UNESCO Büyük Ödülünü kazandı.
Yılbaşı.
Biz kırkıncı yılımıza nitelikli sanat etkinlikleri düzenlemekten de öte hayallerle giriyoruz. İ K S V etkinlikleriyle genç bireylerin gelişimini desteklemek, alanında uzman sanatçılar yetiştirmek, sanatçıların ve sanatseverlerin yurt dışıyla bağını kuvvetlendirebilmek, ülkemiz için katılımcı ve sürdürülebilir kültür politikalarının geliştirilmesini sağlamak ve Türkiye'deki güncel sanat üretimine katkıda bulunmak istiyoruz.